Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bazı kozmetik ihtiyaçlarım vardı ve bunlar için bir alışverişe çıktım. Bazılarını mağazalardan, bazılarını da online sitelerden aldım. Poşetlerinden hiçbirini çıkarmadım. Özellikle de online'dan aldığım ürünlerin kargo paketlerini dahi açmadım. Sizinle birlikte açmak istedim. İçinde çok güzel ürünler var. Ben çok heyecanlıyım. Siz de merak ediyorsanız hadi açmaya başlayalım. Öncelikle şuradan başlayayım. Şu kutuyu Dene Bunu'nun ücretli kutular sayfasından aldım. İçerisinde Lancome'un ürünleri var. Deneme boy ürünler. Bir tane Dene Bunu'nun şöyle tatlı bir defteri var. Deneme boy göz kremi, nemlendirici, serum, kapatıcı ve bir de parfümü var. Bunları bir videoda denedim. Gerçekten çok güzel ürünler. O videoya da şöyle kart bırakırım. Oradan ulaşabilirsiniz. O yüzden bu kutuyu geçiyorum. Her ürün aldığım yerin poşetin içerisinde olmayabilir. Çünkü işte alışveriş yaparken ister istemez onu ona onu ona atıyorsunuz. Onu da baştan söyleyeyim ve hangi poşeti? Şu Rossman poşetini bir açalım. Rossman'dan şöyle bir dil temizleyici aldım. Geçen alışverişe çıktığımda pembe rengi yoktu, o yüzden almamıştım. Bu sefer buldum. Şöyle mükemmel bir maskara aldım. Hemen açıp gösteriyorum. Şöyle şu şekilde simli bir maskara. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Mutlaka bir makyajımda kullanacağım bunu. Ve bir de şöyle bir ıslak mendil aldım. İhtiyacım vardı. Şimdi şu Watsons poşetine bir bakalım. Watsons ama içinden Benri'nin pamuğu çıktı. Makyaj temizleme pamuğu kare olanlardan. Şöyle miseler özellikli bir duş jeli almıştım. İkili. Biri büyük, biri de seyahatler için küçük boy. Bir makyaj pamuğu. Şöyle bir makyaj pamuğu. Yine bu da Benri'nin. Colgate'in şu yeni çıkan aktif kömürlü diş macunundan aldım. Yine bir makyaj temizleme pamuğu. Bu da yuvarlak olanlarından. Bu poşet de bitti. Şimdi şuradaki Kiko poşetine bir birlikte bakalım. Yine bunun içinden alakasız Diadermi'nin böyle duşta kullanılabilen bir maskesi çıktı. Bu duşta kullanılabilen bir maske. Watsons'ın şöyle bir makyaj fırçalarını temizlemek için bir şampuanı. Yine Watsons'ın böyle bir kalem tıraşı. Kalın uçlu dudak kalemlerim için aldım bunu da. Ve sonunda Kiko. <laughs> Kiko'nun şöyle benim tırnak rengimle neredeyse birebir olan bir ojesini aldım. Şöyle de yakından göstereyim. Ve işte kalbimi bıraktığım şey. Uzun zamandır böyle dudak rengine yakın bir parlatıcı ruj arıyordum. Böyle hem parlatsın hem ruj gibi dursun, hafif saydam olsun falan. Kiko'dan bu ruju aldım. Açıyorum.
<laughs> Çok güzel. Şöyle yakından göstereyim. 502 numara. Çok güzel. Zaten nude rujları seviyorum. Aynı zamanda böyle parlatıcı etkili rujlara ekstra düşüyorum. Zaten rujun serisi Jelly diye geçiyor. Mükemmel bir ruj. Kullanmak için sabırsızlanıyorum. Ve gelelim şuna. Şuradaki şöyle göstereyim. Flormar'ın kutusuna. Şöyle elime ne gelirse. Bu. Bunu aslında yine gratisten almıştım. Şöyle saç diplerine duş esnasında falan masaj yapmak için. Yani deneyeceğim. İşe yarar mı yaramaz mı göreceğiz. Ama ben özellikle tırnağımı uzattığım dönemlerde saç diplerime kolaylıkla masaj yapamıyorum tırnaklarımdan dolayı. Bunun bana bir kolaylık sağlayacağını düşünüyorum. O yüzden aldım bunu. Yine burada Watsons'ın bir miseler makyaj temizleme suyu. Bunu aslında böyle makyajın tamamını çıkarabilmek için değil de ilk başta üstündeki o kalın katmanı çıkarmak için aldım. Çünkü çok pahalı makyaj temizleme bezleri ya da çok pahalı miseler suları o baştaki o fazla katmanı götürmek için kullanmak istemiyorum. Yüzüne ıslak mendil de değdirmek istemiyorum. O yüzden aldım bunu. Az önceki o aldığım makyaj diskleri de aslında o yüzden de fazla fazla. Rexona. Rexona'yı da aslında Watsons'tan aldım. Daha önce bununla ilgili bir video çekmiştim. Mükemmel bir koltuk altı rolonu. Çok memnun kaldığım için tekrar aldım. Şöyle bakıyorum. Bu pastelin çil yapma kalemi. Şöyle yakından bir göstereyim. Şöyle bir kalem. Şöyle içerisinden de çıkarayım. Bunu bir videoda deneyeceğiz. O yüzden hiç detayına inmiyorum. Şöyle bakalım. Simple'ın yine göz makyajı çıkarabilmek için böyle bir miseler suyu var. Denemek için aldım. Aynı zamanda seyahatler için de böyle küçük çok tatlı iyi olabilir. Şöyle. Bu da Vaseline markasının şöyle bir dudak yumuşatıcısı. Aslında dudak balmı da diyebiliriz. Şöyle bir açayım. Çok güzel kokuyor. Şöyle göstereyim içini. Aslında ihtiyacım yoktu. Tamamen böyle hani kabına düştüm birazcık, ne yalan söyleyeyim. Olsun, diğerleri elbet bitecek. Bunu da kullanırız. Yine şöyle bir bakalım. Şöyle göstereyim. Maybelline'in klasik concealer'ını aldım. Bu üzeri küçük süngerli olan concealer'ını. Evdeki bitmişti. Buna da çok ihtiyacım vardı. Ah evet, işte bu. Şimdi bu BBT markasının Gratis'ten aldığım göz makyajı ve dudak makyajı temizleme suyu. Aslında öyle aman aman ihtiyacım yoktu ama sırf rengine düştüğüm için aldım. Bakar mısınız üstündeki mor renge? Belki belli olmuyordur ama altı da pembe renk. Şimdi ben bunları bir çalkalayayım, karıştırayım.
Bakın, içi simli gibi duruyor. O kadar güzel ki. Her zaman diyorum paketleme, görsel, cart curt böyle şeyler çok çok önemli. <laughs> Özellikle benim için. Direkt düşerim. Direkt alırım. Ne yapayım, bu kadar güzel olmasınlar. Bu da Neutrogena'nın el ve tırnak bakım kremi. Normalde hiç el kreme ihtiyacım yoktu ama beni çeken nokta şuradaki tırnak yazısı oldu. Tırnakları sertleştirip güçlendiriyormuş. Daha güçlü tırnaklar yazıyordu üzerinde. Ben de o yüzden aldım. Yani elimi nemlendirirken özellikle işte korona dönemindeyiz. Böyle çok fazla şey kullanıyoruz. İşte dezenfektan, kolonya falan. Ellerimiz zaten kuruyor. Mecburen krem kullanıyoruz. Yani krem de böyle hem tırnaklara hem ele iyi gelen bir kremse mükemmel. Neden almayayım dedim ve aldım. Aynı zamanda yağsız olması da güzel. Ve burada Biolis markasının far bazını aldım. Şöyle göstereyim. Aslında başka markalar almayı düşünüyordum ama satıcı kadın çok övdü. Ben de bir şans vermek istedim. Ne var içerisinde? Ben elektrikli diş fırçası kullanıyorum. Onun içinde bu başlıkların artık belli bir zaman sonra değişmesi gerekiyor ya. Böyle hassas dişler için olan bir başlık aldım. Şöyle göstereyim. İhtiyacım vardı buna. Bir de son olarak bu poşetin içerisinde Neutrogena'nın Hydro Boost maskesi var. Sanıyorum ki tek kullanımlık bir yüz maskesiydi ama aslında böyle planlanmış bir şey değildi. Tamamen kasa arkası bir üründü. O yüzden bunu da aldım. Şimdi gelelim gratis'e. Bu Be Beauty markasının mavi sulu saç kremi ama kuru saça uygulanabiliyor. Saçı yumuşatıyor, parlatıyor. Aynı zamanda içerisinde bitkisel keratin varmış, nemlendiriyor. Yıpranma karşıtı diyor. Şöyle göstereyim. Bunun daha önce küçük boyunu kullanmıştım diye hatırlıyorum ama o bu marka mıydı emin değilim. Yani buna çok benzer bir şey kullanmıştım. Bundan da memnun kalırım diye düşündüm ve aldım. Şimdi bu kadar bakım malzemesinin arasına bence şunu ekleyelim. NYX'ten bir alışveriş yaptım. Şöyle açayım. Böyle NYX tatlılık olsun diye içerisine pembe bir maske koymuş. Ve işte esas ürünümüz burada. Şöyle şu jelatinini de açıyorum. Şimdi NYX'ten çok tatlı bir ruj aldım. Yakından göstereceğim. Mermer desenli bir ruj. Çok güzel değil mi ya? Yani gerçekten hiç böyle bir şeye, böyle bir renge hiç ihtiyacım yoktu. Sırf bu kadar güzel olduğu için aldım bunu. Bunu da kenara koyuyorum. Şimdi bir de şu kargo paketini açalım. Bu da Rossmann'dan aldım.
Şunları bir açayım. Aldığım ürünler bir tanesi beyaz eyeliner, diğeri de beyaz kalem. Kajal kalem diye geçiyor ama bu tarz beyaz bir kaleme ihtiyacım vardı. Ve beyaz eyeliner'a, çünkü bir makyaj yapacağım. Ve yani tam beklediğim kadar kapatıcılığı yok. Yani yoğun değil ürün bence. Ama neyse, idare edeceğiz diyorum. Şöyle şimdi elime çizdiğimi göstereceğim size. Bir de şuna bakayım. Yani bu diğerine göre, eyeliner'a göre daha iyiymiş yani. <laughs> Sırf kalem alsam da olurmuş. Şöyle biri Rival de Loop'un, diğeri de öyleymiş. Şöyle yakından göstereyim. Eyeliner şu, diğer kalem bu. Bu kalemin etkisi. <laughs> Bu da eyeliner'ın etkisi. Şu Gratis'in de kutusunu açalım. Şu kutular bir bitsin. Gratis'ten de kuru şampuanlar aldım. Hem kendim için hem de annem için. Bir indirim vardı. Almışken birkaç tane alayım dedim. Normalde kuru şampuan hiç hoşlanmıyorum kuru şampuanlardan. Yani çünkü hani yıkanmak daha mantıklı ama yani bu daha çok hani çok yağlandığında kullanmak için değil de saçlarımı özellikle duştan çıktıktan sonra yaptığımda ettiğimde falan o bir tık yağlanma, işte bir tık ağırlaşma var ya, onu yok etmek için aldım aslında. Şöyle şu üç tanesini aldım. Üçü de farklı markalar. Çünkü daha önceden hiçbirini kullanmadım. Hangisinden memnun kalırım bilemedim. O yüzden dedim ki üçünü de al bir dene. Son olarak artık şunun içindekiler var. Yani Gratis'in içinden çıkıyor ama Watsons'tan şöyle işte bir tane ıslak mendil daha aldım. Böyle küçük küçük çanta boyu bunlar. Şöyle şu şekerden aldım. Son zamanlarda çok trend, işte şekerin rengine göre makyaj yapıyorlar falan. Aslında onun için aldım. O yüzden poşetin içinde duruyor hala bu. Gelelim işte burada. Flormar'ın, yani bunun bu poşetin içinden çıkması gerekiyor normalde ama bakar mısınız renklere? Yani gerçekten şunlarla bir makyaj yapmak istiyorum şu an. Ya şeker gibiler, şeker. Bu arada orada bir baktım, pigmentasyonu bayağı iyi. Yani hiç öyle tozlanan bir yapısı da yok. Bir de zaten far bazı aldığım için bayağı işimi görür diye düşünüyorum. Şu Nude'un şöyle bir far paleti vardı. Çok da uygundu. Ve şimdi size esas olayı gösteriyorum. Wet n Wild'ın bakar mısınız çıkardığı şeye? Bu bir highlighter ama bana kimse bunu highlighter olarak kullan diye dayatmıyor sonuç olarak.
Ben bunu far olarak da kullanmak istiyorum. İyice yakından göstermek istiyorum. Şuradaki içerisindeki yıldızları görebiliyor musunuz? Ya mükemmel değil mi ya? Ya mükemmel. Bir altın renkte olanı, bir de roz renkte olanı vardı. Ben rozunu aldım. Ama eğer altın renk seviyorsanız yine alabilirsiniz. Sanırım yeni çıkmış, kasa yanında duruyor bunlar. Bayıldım. Yani bu alışverişimin içerisinde kesinlikle favori ürünlerimden biri bu oldu. Böyle bir kırışıklık kremi bu aslında ama hani 20 yaşından itibaren kullanılabiliyormuş. Olabilecek kırışıklıkları önlüyormuş. Onun için merak ettim, bir aldım. Pastelin şöyle bir nude rengini, bir diğeri ise rakı beyazı. Numaralarını da söyleyeyim. Beyaz olan 03, diğeri de 755. Bakıyorum, bunun da içinde bir şey kalmadı. Şimdi şöyle koyabildiğim kadarını şöyle masanın üzerine koydum. Benim yaptığım küçük kozmetik alışverişi bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı ve bana YouTube yolunda destek olmak için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ben aldığım ürünleri ilk başta Instagram hesabımda paylaşıyorum. Eğer beni takip etmek isterseniz şöyle <laughs> şuraya bırakıyorum. Kedi Bedi Blog ismimle beni aratıp ya da aşağıdan Instagram hesabımın linkine tıklayıp beni takip edebilirsiniz. Lütfen düşüncelerinizi aşağıya yorum olarak bırakmayı da unutmayın. Şu düşmeden bence ben videoyu kapatayım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.